Sevgili jüri üyelerim, gecenin ilk zor kararını verdiniz. Gecenin sonunda bir karar daha vereceksiniz. Ve şimdi gelelim on bin lira yarışına. on bin lira için yarışıyorlar hepsi. Efendim, uslu olursak belki de şirinleri görebiliriz tadında masmavi bir güzel geliyor podyuma. Bir çizgi film karakterini tercih etmiş kostüm partisi için Esra Balamir podyumda.
Takmış koluna çilek sepetini ormanda meraklı dolaşıyor. Gargamel'i unutmuş da sanki inadına inadına koşuşuyor. Sana böyle mi söyledi Şirin Baba, şimdi rezil olacaksın. Gargamel'in şatosuna girince bağırıp duracaksın. Sizi gidi mavi minikler, ormanları doğayı sevenler. Şimdi gelir Gargamel yakalarsa. Sizi gidi mavi minikler, ormanları doğayı sevenler. Şimdi gelir Gargamel yakalarsa. Ocağa da koydu çorba, ateşi de yaktı hızla. Bekliyor iştahla Gargamel. Ocağa da koydu çorba, ateşi de yaktı hızla. Bekliyor iştahla Gargamel.
Öykü Hanım'a da verelim.
Teşekkür ediyoruz Şirin Baba.
Şirin Baba. <laughs>
Alkışlarla uğurluyoruz. Hoş geldin Şirine.
Hoş bulduk. Olmuş muyum?
Çok güzel, masmavisin. O kadar mavisin ki bu kadar olur.
Ama kötü haberi söylüyorum. Bunları çıkarmak çok zormuş. <laughs> Evet.
Öyle, öyle. Bir hamam gerekiyor, bir kese gerekiyor.
Kesinlikle. <laughs> Nasıl olacak bilmiyorum.
Öyleymiş. Teşekkür ediyoruz kurabiyeler için.
Afiyet olsun.
Nerede böyle bir kostüm partisine gidiyorsun acaba?
Ee, yeğenlerimin yıl sonunda balosuna gidiyorum. Ee, onlara da uyum sağlamak için şirine olayım dedim.
Hmm, yıl sonu balosuna. Aslı.
Esra kostüm inanılmaz. Kaç günde dikildi, ben onu merak ediyorum.
Yani hangi tasarımcı böyle ne bileyim o içinden o çıkan.
Yani çok şık olsun istedim ama lütfen bak şuradaki detaylarına kadar düşündüm.
Yani bu kadar zor, bu kadar zor bir şey tercih ettiğin için. Yani boyayı çıkar, hemşire miydi?
Bunun, hayır, bunun en zor yanı boyasıydı.
Hemşire. Aha.
İki kişi bir saat on dakikada zor boyadı, öyle söyleyeyim.
Yani biz yardım ederdik isteyeydim. Bayıla bayıla boyardık seni maviye.
Emin ol istemezdim. Beni boyayanlar içeride ağlıyor.
Ayrıca mavi bir çorap giyebilirdin. Mavi tülden bir şeyler yapılabilirdi.
Olmaz, renk tutmazdı.
Hani en azından bir şey dikilmiş olurdu. Hani biz hepimiz diktirdik ya.
Var, inan iyi. Bunun kostümü yani öyle o şekilde vardı, çorap halinde.
Vallahi.
Buraya kadar vardı ama e,
Yok, bu podyumda şirinlerin
Ama dinlemiyorum ben bu
aynen ben
adeti
saatten sonra Esra
istemedim.
boyanmak.
Balamir.
Öyle.
A, ya aynı olmayacaktı, ton farkı olacaktı, kabul etmedim.
Ama yok. Ama Esra yani düz beyaz elbise yani.
E ne yapsın, masmavi boyanmış.
Ne yapayım, Şirine böyleyse benim suçum ne?
Ha, anladım.
Ayrıca bence güzel bir Şirine oldu.
Kolay olmuş.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Esra.
Hoş bulduk. <laughs>
E senin şirinliğin ancak bir maskeli baloda olur zaten. <laughs>
Ne yapsam şirin olamadım size.
E senin zor tabii şirine olman.
Size de Şirin Baba kurabiyesi getirdim. Ee, Uğurkan Bey'le uğraştığınız için devamlı. Herkese Şirin'e verdim, size Şirin Baba.
Tebrikler.
Teşekkürler.
Hiç anlamadın Hakan.
Bir şeyi anlamadım.
Hiç anlamadın yani. Ha yani öyle ince gördü, anlamadın yani.
Anlamadım vallahi. Yani o kadar ince biri değilim
Herkes de
Ay ne tatlı.
demek ki.
şirine, sen de şirin baba.
Ne tatlı. Ne tatlısın.
Şimdi ee, bir şeyi arkadaşlar kusura bakmayın takdir ediyorum. Fikir yaratıcı bir fikir. Fikir dikkat çekici bir fikir. Hiç senden beklemeyeceğim bir performans.
Daha önce yapılmış yarışmada.
Ama bir sürü karakter yapıldı ki daha önce. Zaten bu
Bu arada bunu bugün öğrendim ben. E, makyözlerimizden.
o çok önemli değil benim için ama yani oradaki bir sürü karakter yapıldı daha önce.
Aha.
İkonlarda daha önce yapıldı. Ben ona bakmıyorum. Ben fikre bakıyorum. Uygulamaya bakıyorum. Esra'nın çünkü boyanması değil, o çorabı giymesini beklerdim. Ee, yapmadın valla.
Boya daha ucuz galiba.
Efendim?
Boya daha ucuz herhalde diyorum. Ay biz çok para harcadık ya kıyafetlere dokundu.
İnan bana e, kostümü kiraladığım, yani kiralanan yerler vardı ki ben diktirdim. Orada bunun içini yapmışlardı ama ben onu böyle e, böleceğini düşündüm vücudumu, inandırıcı
Ha öyle işte.
Onunla gelseydin zaten benden herhalde en fazla dört ya da beş alırdın.
olmayacağını düşündüm. Aynen, yapmadım onu. Hı hı. La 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 la. La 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 ya yine mi ya, yine mi ya diyorum.
Sekiz. Kalemim.
Ya kalem bile isyan etti Hakan Bey, lütfen ya.
<laughs> Beşe alışkın tabii sen de.
Ya niye ya? yediden sekize çıktım. Masmavi oldum.
Bugün on vermeyeceğim kimseye. Öyle bir karar aldım.
Peki.
Sekiz.
Teşekkürler.
Esra merhaba.
Merhaba.
Yani.
Yakışmış yani, bir emek vermişsin. Yani hazır bir şeye konmamışsın. Boyanmışsın, ha- hayalde canlandırmışsın. Şeyi de yedim, kurabiye hafif sertti.
Öyle mi?
Ulan dişimi böyle bir hafif oynattı kurabiye.
Yemem mi yediniz?
Ha, yenmemesi mi gerekiyordu?
<laughs> Yo, tabii ki yiyin. Afiyet olsun.
Şimdi bir gün Safiye abla bir yemeğe gittik. Safiye ablanın ablası da var. Eniştesi de var. Bizi çok seviyorlar diye sıcak suyun içine gül atmışlar. Ellerimizi yıkayalım diye.
Aha.
Ben de durdum, hiçbir hareket etmedim. Safiye'nin ablasıyla eniştesini çorba diye içiyorlardı onu, biliyor musun?
Ay!
Şimdi seninki de kurabiye öyle sert bir kurabiye yani yeniyor mu yemiyor mu onu bilmiyor mu? Şey etmiyorum. Ama minyon olduğun için iyi olmuş.
Yok, bu sabah yapıldı.
Yani bunu orada e, Gizem Özdilli yaptırırsa orada maşallah pehlivan gibi giderdi yani, şey yok.
Gizem yapsın.
Sen de yakışmış. Bir sana yakışıyor, bir de şey Yonca Evcimik'e yakışıyor böyle şeyler zaten.
Kime?
Yonca Evcimik.
<laughs> O nereden geldi aklına?
Ha.
Aklı ikisi de büyüyor ya, büyümüyor ya bunlar. Ha, onun için bunlar yani evlense bile halen on sekiz yaşında gözüküyorlar yani, şey yok. Ben de puan vereceğim değil mi?
Evet.
Bak kurabiyenin altına veriyorum ha.
Tamam.
El hareketimden belli oldu.
Ge- gelmiş, geçmiş en şirin şirinela olmuşsun bugüne kadar.
Teşekkür ediyorum.
Hakikaten bayıldım. İyi ki o kostüm giymedin. İyi ki kendini boyadın.
Evet.
Çünkü daha gerçek oldu. Çok beğendim. Emek vermişsin ve e, kostüm için benim için çok önemli.
Teşekkür ediyorum.
Ne olduğunu hemen belli olmalı. Ve tabii ki çok belli. Çok orta ne olduğunu. <laughs>
Evet, şunlara kadar yaptım.
Yani kostüm partisi bu demek. Dokuz.
Teşekkür ediyorum.
Esra dört haftadır her şeyi denedin. Nihayet kendine kavuştun. İşte Şirine. Bence iyi bir şey. Kendine uygun bir şey buldun ve iyi değerlendirdin.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Es
Esra Hanım, siz şirin olur musunuz hiç?
Olurum. Siyaha boyarlarsa.
Şirin siyahı var mı?
Ve gözlük ile.
<laughs> Gözlük takacak. Sarı peruk takarım, onda sorun yok.
Caps geliyor en yakında Caps.
Caps.
<laughs> Nesli Şirinella.
Her şey çok güzel. Emek harcamışsın. Arkadaşının Aslı'nın aksine de bir emek verildiğini görüyorum. Boyanmak kolay değildir Aslı.
Aynen.
Dur bakayım şöyle. Sen de herhalde Zeyna'sın. Zeyna'yı bir boyalı yapsaydın ne olacaktı?
Boyalı.
Boyalı mı senin de?
Tabii.
Bir iki tane çizik var.
Sadece iki tane çizik varmış. Neyse konuşacağım. Şimdi bir tek şey söyleyeceğim. Bak Şirine'nin elbisesi, omuzlar buradan daha evaze geliyordu. Olsun. O kadar da aramayayım bir şey. Bir...
Bak içime kadar mavi bu. <laughs> Risk almadım.
Canım benim, canım benim.
Bir puan kıracağım ya, onun için onu söylüyorum. Evaze olmalıydı diyorum.
Tamam.
Dokuz kızım.
Teşekkür ediyoruz.